Oynamayacağım. Telefonu getir.
Şimdi çekiyor. Tamam ya. Allah Allah. Ya arkadaş ya.
Anne kurt baban yapma.
Oynamıyorum.
Aa, kurt baba.
Ne baba?
Kurt baban yap.
Kurt baba ne ya?
Hani akşam oynadığımız var ya o.
Ben hatırlamıyorum. Bir anlat bakayım.
Kurt baba oynamıştık ya hani akşam.
Nasıl nasıl oynanıyordu o?
O.
Demir çok pasaklısın.
Yumurta. Üç yumurta, iki yumurta, beş. Beş, üç.